Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Golf dördün içindeyim. Yine. Bugün Golf dördün motor beyni nerededir adlı videoyu çekiyorum. Orada ilk yorumumuz geldi. Golf dördün klimatroniğin ne işe yaradığını anlatmıştım. Ee, şimdi devamını bekliyorum beğeni ve yorumların. Bu arkadaşımıza da buradan teşekkür ediyorum. Hemen motor beyninin nerede olduğunu söyleyeceğim size. Ee, bazı arabaların motor kısmındadır. Bazılarınki göğsün altındadır. Bizimki de göğsün altında. Hemen göğsün altına geliyoruz. Göğsün altında şurada gördüğünüz bir kapak var. Burada bir kapak var. Hemen size flash'la göstereceğim bunu telefonla. Şurada görmüş olduğunuz bir kapak var. Bu kapağı ben kaldıramıyorum şu anda. Telefonu koyabilirsem. Kapağı kaldırdığınız zaman içinde bir sarı bir şey var gördüğünüz gibi. O motor beyninin kablosu. Bunun içinde motor beyni bulunuyor arkadaşlar. Evet, şekilde geri dönelim. Evet arkadaşlar, o gördüğünüz kapağın içinde motor beynimiz bulunuyor. Ve e, bugünkü videomuz da bu kadardı. Yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın.